Tüm koşullar eşit hem de gözler önünde. 5 yarışmacı, 1 jüri. Hem de en iyisi. Dropshipping savaşları başlıyor.
Mahşer'in 5 satıcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok eğlenceli satış yarışlarına başlıyoruz. Bu hafta boyunca Facebook Marketplace'te bütün arkadaşlarımız farklı ülkelerde, farklı kategorilerde ürünlerini satacak ve satmış oldukları ürünleri hafta sonu hepimiz inceleyip ne kadar para kazandıklarına, ne kadar para kaybettiklerine detaylı bir şekilde bakacağız. Ve onunla da beraber dükkanlarına her gün ben kendim detaylı olarak girip neleri yanlış, neleri doğru yaptıklarını analiz ederek bir sonraki haftaya bu rekabeti taşıyacağız. Evet arkadaşlar, eğer hazırsanız drop oyunları başlıyor.